Bursa'da trafik faciasının eşiğinden dönüldü bugün. Tarım işçilerini taşıyan otobüs Karacabey'de şarampole yuvarlandı. 25 işçi ölümle burun buruna geldi.
Bursa'da mevsimlik işçi taşıyan otobüs şarampole devrildi, 25 işçi ölümden döndü. Mahmut Temel'in kullandığı otobüs Karacabey'e giderken Karakoca Köyü yakınlarında karşı şeritten gelen traktörle karşılaştı. Traktöre çarpmamak için yolun sağına geçmek isteyen sürücü toprak yolda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Otobüsteki bazı işçiler tarlaya savrulurken bazıları hurdaya dönen araçta sıkıştı. Yaralıların yardımına önce yoldan geçen vatandaşlar yetişti. Bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Vatandaşların yardımıyla araçtan çıkarılan işçiler sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinden sonra hastaneye kaldırıldı. Bursa'da meydana gelen bir başka kazada da 19 yaşındaki otomobil sürücüsü önce bariyerlere, ardından 4 otomobile birden çarptı.
Şimdi.